Evet, öğretmen röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Gürkan Çelik hocam var. Hocam, öncelikle nereden geliyorsunuz?
Ee, biz Denizli'den katılıyoruz. Nalan Mustafa Kaynak Bilim Sanat Merkezi'nden geliyoruz.
Evet, burada galiba Uluslararası Çocuk Bilim Yarışması'ndayız değil mi?
Evet.
Onun hangi alanındayız?
Biz astronomi ve uzay kategorisinde yirmi beş finalist takımımız var. Onlar içinde yer alıyoruz.
Evet. Peki yeni bir alan, yeni bir alanda proje yapmanın zorlukları vardır ama siz deneyimli bir öğretmenisiniz. Daha önceki projelerden de sizleri tanıyoruz. Bu noktada bu alanda proje yapacak olan öğretmen arkadaşlarımız için önümüzdeki yıllarda projemizin içeriğinden kısaca bahsedebilir misiniz?
Evet. Şimdi normalde bu yeni bir alan ama şöyle bir güzelliği var. STEAM alanında bir çalışma, e, proje bunu kapsıyor.
Evet.
E, bu da uzun süreli bir çalışma gerektiriyor. Aslında e, eğitim öğretimin başında e, bu güzel bir şekilde planlandığında hem çok verimli, keyifli bir süreç oluyor. E, ayrıca öğrencilerin bu alanda çalışma yapması onun özellikle becerileri geliştirme noktasında çok değerli, önemli.
Evet.
E, o yüzden bizim için e, hani güzel, keyifli bir süreç oldu. E, özel öğrencilerimin bu alanda ilgilerinin olması da tabii proje için önemli.
İçerik olarak neler yaptınız? Biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Biz içerik olarak şöyle söyleyelim. Uzayda, ayda bir yaşam alanı oluşturmaya çalıştık. Bir yaşam alanı oluştururken de temel neler vardır diye düşündü öğrencilerimiz.
Evet. Evet.
İşte oksijen, su, besin, güvenli bir yaşam alanı, bunlara odaklandılar. Bunlarla ilgili özellikle çalışmalar yapıldı.
Evet.
üç D baskılardan tasarımlar yapıldı. Kodlama, yazılım bilgileri yapıldı. Bununla ilgili atölyeler, seralar, özellikle topraksız tarımla ilgili bunlar, bunlar da araştırma yapılıp prototipine yansıttılar.
Evet. Evet. Çok güzel hocam. Peki bir sonraki yıllarda proje yapacak olan öğretmen arkadaşlarımız, tabii Teknofest'in sitesi zaten her şeyi açıklıyor ama o süreçte siz biraz da yaşadığınız zorluklardan bahseder misiniz? Çünkü ilkokullarla çalışmanın da bir zorluğu vardır ama öğretmen arkadaşlarımız o zorluğu yaşamasınlar istiyorum ben.
Evet.
Bir tane mesela, iki tane neler söyleyelim?
Ya şöyle, normalde önce Teknofest süreci keyifli bir süreç.
Evet.
Özellikle burada olmak çok keyifli, onu söyleyeyim. Ama Teknofest'te burada olmak e, özellikle bu kadar başvuru içinde zor bir süreç.
Evet.
Yani bu sürece bu kadar emek verdikten sonra burada olmamak bir hayal kırıklığı da yaratabilir. O yüzden e, yılmamalarını, devam etmeme, etmelerini istiyorum.
Evet.
E, zorluk, proje süreci dinamik bir süreç, sürekli değişkenler var, değişiyor, maddi boyutu var.
Evet.
Ama bunlar süreçte eğer veli işbirliği okulla güzel bir şekilde sürdürülüp planlanırsa sorunsuz devam ediyor.
Ali Yücel Erdaş burada mı? Ali Yücel Erdaş.
Peki veliler işin hangi boyutunda?
Sahneye gelebilir misin buradaysan?
Yani veliler, belki yani lise gruplarında ben veliler biraz daha ikinci planda kalabiliyor. Onlarla çok iletişim kurmayabiliyoruz ama e, velilerle beraber bir süreci yürütmek mi gerekiyor sizce?
İlkokul öğrencilerinde kesinlikle velilerle beraber ilerletmek, hatta buraya kadar velilerle bir yerde gelmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü konaklaması sorun, gelmesi sorun.
Evet.
Mesela ben öğrencimle birlikte K Y K'da kalırken öğrencim gece kalkıp üzülebiliyor, evi özleyebiliyor.
Evet.
İlkokul öğrencileriyle gerçekten proje üretmek hem zor ama şöyle daha çok etki alanı yaratıyor. Çünkü veli de işin içine giriyor.
Evet.
Veli buraya gelince daha çok sahipleniyor. Bir dahaki sene için daha istekli oluyor. O yüzden zorlukları da var. Hani iyi pozitif tarafları da var.
Evet. Bununla ilgili de küçük bir şey paylaşmak isterim. Daha önceki öğretmen arkadaşlarımız da söylemişti. Yani veliye ve çocuğa ya biz ne yapacağız? Süreçte sonunda eğer e, İstanbul'a gideceğiz veya başka bir şehre gideceğiz. Orada otelde veya kredi yurtlarda kalacağız. Anne babamız gelemezse ondan belki beş gün ayrılacağız tarzında. E, bu süreci her şeyle veliye ve öğrenciye anlatmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Haklısınız, çok haklısınız.
Peki e, lise öğrencilerinin bilinç düzeyi biraz daha yüksek olabiliyor ama e, buraya gelmek bir ilkokul öğrencisine e, en çok şunu katar dediğiniz bir şey var mı? Veya bir tek bir öğrenci, ilkokul öğrencisi neden burada olmalı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Normalde ben yıllardır bu alandayım.
Evet, biliyorum.
iki bin on sekizde başladı Teknofest. iki bin yirmide ilkokul öğrencilerini almaya başladı ve iki bin yirmiden itibaren hep buradaydım. Öğrencilerimde şunu fark ettim. Akranlarıyla e, gö- gördüğümde inanılmaz Türkiye'deki büyük kurumları biliyorlar, paydaşları biliyorlar.
Evet.
Kendini ifade etme becerileri çok daha yüksek oluyor. E, sosyal çevreleri çok daha güçlü oluyor, daha iyi bağ kurabiliyorlar.
Kesinlikle.
E, bunlar çok büyük değerli. E, ailenin de bunu gözlemlemesi, gözlemleyip bunu desteklemesi çok daha kolay oluyor.
Evet.
Bir de böyle öğrencileri küçük yaşta biz e, bu imkanları sağladığımızda özellikle ortaokul ve liseye geldiğinde hocam siz de çok rahat ediyorsunuz. Çünkü aslında bilimsel bir süreci biliyor, proje sürecini biliyor, veli biliyor, bunun değerli olduğunu biliyor.
Evet.
O yüzden e, bence devam etmeliyiz küçük çocuklarla.
Çok dediklerinize tamamen katılıyorum. Tamamen katılıyorum. Burada tabii şunu da düşünmek lazım zannediyorum ki sürece odaklanmak, süreçteki kazanımlara odaklanmak, Teknofest finalistine olur, olursak final ortamına odaklanmak ama asla dereceye odaklı bakmamak gerekiyor. Onu bir kenara koymak gerekiyor. E, kazanımlar her şeyin ötesinde bazı noktalarda.
Ee, hocam şöyle söyleyeyim, e, hani Türkiye'de çok derece aldık ama biz buraya gelirken hiçbir zaman derece için gelmedik.
Evet.
Bu birazcık artık sonraki süreç, o iş için e, o çok bizi ilgilendirmemesi gereken süreç.
Yo- yola odaklanıyoruz.
Evet, bizim aynen bizim en çok odaklanmamız gereken şey projenin içindeki onunla beraber ilerleyen bir e, değer, proje süreci, o sürece sahip çıkmamız gerekiyor.
Yolun kazanımları var. Evet.
Gerisi tabii ki bilmiyoruz.
Ee, Gürkan Hocam, değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel kazanımlar olacak öğretmen arkadaşlarımız için. Teşekkür ederim tekrardan.
Çok sağ olun. Çok teşekkür
Ben Denizli'den Gürkan Çelik Hocam'ın deneyimlerini dinledik. Çok teşekkür ederiz kendisine. Röportajlarımız devam edecek.
Teşekkür ederim.
Çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük.